Bir balina öldüğünde sessizlik çökmez. Aksine görünmeyen bir tören başlar. Devasa gövdesi suyun yüzeyinden ayrılırken sonsuz derinliklere doğru ağır ağır süzülür. Tonlarca et ve kemik, yaşamın en yoğun haliyle şimdi ölümün kucağına teslim olur. Ama bu bir veda değil, başka bir başlangıcın habercisidir. Güneşin son ışıkları balinanın sırtından süzülürken onun ardında karanlık bir evren belirir. Okyanus tabanı, soğuk, sessiz ve hareketsiz bir çöldür orası. Hayatın izine dair hiçbir belirti yoktur. Fakat zaman ilerledikçe bu sessizlik yerini ritmik bir akışa bırakır. Çünkü doğa boşluk kabul etmez. Önce derinliklerin yırtıcıları sahneye çıkar. Köpek balıkları, dev yılan balıkları, sessizce gelen deniz akbabaları. Bedenin dış dokusunu parçalayarak iç organlara ulaşırlar. Ardından küçük çaplı etçil türler gelir. Kaslar kopar, iç organlar dağılır, iskelet yavaşça açığa çıkar. Fakat bu yalnızca bir başlangıçtır. Günler geçtikçe bedenin çevresini saran hayat formları küçülür. Haftalar içinde mikroskobik canlılar kemiklerin içine kadar işler. Orada balinanın içinde saklı duran asıl hazineye ulaşırlar. Fosfora. Bilim insanlarının bu olaya verdiği isim whale fall, yani balina düşüşüdür. Bu düşüş sadece bir canlının ölümü değil, denizin karanlık dibinde bir yaşam festivalinin başlamasıdır. Her bir parça başka bir yaşamın temelidir. Her et lokması yeni bir türün enerjisidir. Her kemik bir ekosistemin temel taşıdır ve bu ekosistemin merkezinde tek bir element vardır: Fosfor. Fosfor, periyodik tablonun on beşinci sırasında yer alır ama yaşam zincirinin birincil halkasıdır. Onsuz yaşamın temel taşları bir araya gelemez. D N A'nın yapısı fosfor olmadan oluşamaz. Hücre zarları bütünlüğünü koruyamaz. Enerji üretimi için gerekli olan A T P molekülü fosfor içermeden var olamaz. Kemikler, kaslar, sinirler, düşünceler, tüm bunlar bu görünmeyen ama hayati element sayesinde işler. İnsan vücudundaki fosfor sadece kemiklerde değil, sinir iletiminde, beyin fonksiyonlarında ve hatta hafıza oluşumunda bile yer alır. Bir anlamda insan zihninin kıvılcımı fosforun içimizdeki izinden doğar. Bitkilerde ise fosfor, kök gelişimini, çiçeklenmeyi, meyve vermeyi yönlendirir.
Fosfor olmadan toprak canlanmaz. Fosfor olmadan yaşam yeşermez. Balina düştüğünde denizin dibine sadece et yığılmaz, aynı zamanda milyarlarca yıllık bir bilgi bırakılır. Çünkü balinalar ömürleri boyunca okyanusun her köşesinden topladıkları elementleri bünyelerinde taşır. Tüm bu elementler, özellikle de fosfor, ölüm anında serbest kalır. Ve işte bu serbest kalış bir patlama gibi doğayı harekete geçirir. Kemikler sadece bir iskelet yapısı değil, adeta birer enerji bataryasıdır. Yıllar boyunca yavaş yavaş biriktirilen fosfor bu kemiklerin derinliklerine gömülmüştür. Ve çözülme başladığında bu element sanki çağrıya uyan bir ordu gibi bakterileri, mikroorganizmaları ve daha büyük canlıları oraya çeker. Derin deniz tabanı bir anda dev bir yaşam şehrine dönüşür. Her gelen bir öncekinden beslenir. Bu öylesine dengeli bir döngüdür ki hiçbir tür bir diğerini ezmez. Her organizma diğerine yaşam alanı sağlar. Zincir bir düşüşle başlar. Ölüm doğumun anahtarı olur. Bilim insanlarının söylediği şu cümle bunu özetler. Bir balina düştüğünde deniz tabanına iki bin yıllık besin kaynağı bırakır. Bu sadece bir ölçü değil, zamanın büküldüğü bir andır. Çünkü normalde binlerce yıl boyunca dağılarak alınabilecek bir fosfor yükü tek bir noktada birikir ve serbest kalır. Bu fosfor sıradan bir element değildir. Çünkü doğada nadirdir. Ve bu nadirlik ona hayatı kontrol etme gücü kazandırır. Isaac Asimov'un bin dokuz yüz elli dokuz yılında söylediği gibi, fosfor yaşamın dar boğazıdır. Ne eksik olmalıdır ne de fazla. Çünkü denge bozulduğunda tüm döngü sarsılır. Fosforun yolculuğu yalnızca okyanusla sınırlı değildir. Onun hikayesi gezegenin doğumuna kadar uzanır. Dünya henüz lavlarla kaplıyken fosfor da bu ateşin içinde yer alıyordu. Zamanla kayalaştı, dağlara karıştı. Sonra rüzgar, yağmur ve buz onu aşındırdı. Fosfor nehirlerle sürüklendi, vadilere indi, bereketli topraklara ulaştı. Oradan da yaşamın damarlarına karıştı. Bitkiler köklerini fosfora uzattı. Hayvanlar bitkileri yedi. İnsanlar hayvanları. Ve her bir varlık bu elementi kendi bünyesine dahil etti. Bugün bizim kemiklerimizde dolaşan fosfor, belki de binlerce yıl önce bir kayanın içindeydi. Belki bir ağacın yaprağıydı, belki de bir kuşun kanadında uçuyordu. Fosforun döngüsü sabırla işler. Her ölümde toprağa karışır, her doğumda cana can katar. Milyonlarca yıldır neredeyse kusursuz bir düzenle ilerler. Ama bu, düzeni bozan bir şey oldu. İnsan, fosforun yaşamı çoğalttığını gören insanlık, bu döngüyü hızlandırmak istedi. Daha fazla ürün, daha çok gıda, daha yüksek verim. Bu amaçla fosfor madenleri kazıldı.
Kırıldı, işlendi, gübreye dönüştürüldü, tarlalara saçıldı, ürünler büyüdü, hasatlar çoğaldı. Ama döngünün temel prensibi unutuldu. Verilenin geri alınması gerektiği, insan sadece aldı, döngüyü desteklemedi. Ve her alınan parça sistemin dengesini biraz daha sarstı. Toprağın ritmi yavaştır. Doğanın nabzı aceleye gelmez. Milyonlarca yıl boyunca sabırla işleyen fosfor döngüsü bir gün insan eliyle hızlandırıldı. O hız doğanın kaldırabileceğinden fazlaydı. Fosforun tarımsal üretimi büyüttüğü fark edilince insanlar doğadan beklemek yerine toprağın altına indi. Kaya fosfatları parçalandı, ezildi, fabrikalarda işlendi. Tonlarca fosfor gübreye dönüştürülerek tarlalara serildi. İlk başta her şey harikaydı. Verim arttı, ürünler büyüdü, açlık korkusu azaldı. Ancak bu yapay bolluk sürdürülebilir değildi. Çünkü alınan her şeyin geri verilmesi gerekir. Doğa bu dengeyle ayakta durur. Oysa insan sadece aldı. Tarlalara dökülen fazla fosfor toprakta tutunamadı. Yağmurlarla nehir yataklarına, oradan da göllere, denizlere sürüklendi. Su kaynakları bu kontrolsüz fosfor yükünü kaldıramadı ve bir felaketin eşiğine gelindi. Ötrofikasyon. Bilim insanları bu adı verdiler. Kulağa bilimsel, soğuk ve uzak gelse de aslında çok tanıdık bir felaketti. Fosforun aşırı artışı su yüzeyinde yosunları besledi. Bu algler hızla çoğaldı, su yüzeyini kalın bir tabaka gibi kapladı. Güneş ışığı dibe ulaşamadı. Fotosentez durdu. Su altı bitkileri öldü. Balıklar oksijensizlikten boğuldu. Suyun altındaki hayat adım adım yok oldu. Bir zamanlar yaşamın simgesi olan fosfor, şimdi ölümün habercisine dönüşmüştü. Denge bozulmuş, yaşam kendi silahıyla vurulmuştu. Ve bu sadece suda olan bir kriz değildi. Fosfor döngüsünün kırılması gezegenin jeolojisine bile iz bıraktı. Okyanusların dibinde insan faaliyetleriyle oluşan yeni fosfat katmanları birikmeye başladı. Bu tabakalar milyonlarca yıl sonra bile kalacak, bizim çağımıza ait kimyasal bir iz olarak kalıcılığını sürdürecek. Gelecekte biri bu tabakayı kazdığında bir şeylerin ters gittiğini anlayacak. Orada fosforun hikayesi bir kesintiyle anlatılacak. Çünkü biz döngüyü bozduk. Ancak hikaye burada bitmiyor. Çünkü her düşüşün ardından bir uyanış da gelir. Bugün dünyanın dört bir yanında insanlar bu bozulmuş döngüyü yeniden kurmanın yollarını arıyor. Küçük çiftçiler toprağa olan saygıyı yeniden hatırlıyor. Onlar için fosfor bir madde değil, bir emanettir. Topraktan aldığını toprağa geri vermeyi bilen insanlar hala var.
Kompost yapanlar, hayvan gübresini değerlendirenler, toprağı yormadan ekip biçenler, nesillerden süzülen bilgelikle çalışan bu insanlar, unuttuğumuz döngüyü yeniden hatırlatıyor. Büyük şehirlerde bile bu bilinç yükseliyor. Gıda atıkları ayrıştırılıyor, kompost sistemleri kuruluyor, kanalizasyonlardan fosfor geri kazanılıyor. Bilim insanları atık sulardan fosforu filtreleyip yeniden kullanmanın yollarını geliştiriyor. Eski döngüler yeni teknolojilerle yeniden hayat buluyor. Ama teknoloji yetmez. Bu bir zihin meselesidir. Karar vermemiz gereken bir eşikteyiz. Biz bilgeliği mi dinleyeceğiz yoksa kısa vadeli kazançları mı? Doğa öğretmeyi bırakmadı. Hala sabırla anlatıyor. Bir balinanın düşüşünde, bir ağacın köklerinde, bir çocuğun kemiklerinde sessizce konuşuyor. Yeter ki biz duymayı öğrenelim. Fosfor artık sadece bir element değil, aynı zamanda bir testtir. Hem bilimsel hem ahlaki bir test. Yaşamın sürdürülebilir olup olmayacağını belirleyecek büyük bir sınav. Bilinçli tüketim, döngüsel tarım, organik gübreler, doğaya saygı, tüm bunlar birer çözüm değil aslında hatırlamadır. Unutulan bir ritmin tekrar ezberlenmesidir. Ve işte tam da bu yüzden bir balinanın denizin dibine düşmesi yalnızca bir ölüm değil, aynı zamanda bir metafordur. Bir döngünün nasıl başladığını, nasıl işlediğini ve nasıl bozulduğunu anlatan bir metafor, sessiz bir çığlık gibi, derinlerde yankılanan ama yeryüzünde duyulması gereken bir çağrı gibi, zamanla o balinanın kemikleri çözülür, fosforu tükenir, onun etrafında doğan canlılar birer birer ortadan kaybolur. Geride sadece birkaç iz, birkaç hayalet ve bir zamanlar orada var olmuş bir hayat kalır. Tıpkı bizim döngülerimiz gibi, tıpkı bizim bıraktığımız izler gibi ama hala bir şansımız var. Döngüyü yeniden kurmak, alınanı geri vermek, toprağı öğretmen olarak görmek. Bunlar sadece bir tercihten ibaret değil, bir türün geleceğini belirleyecek kadar hayati seçimlerdir. Çünkü ister bir okyanusun dibinde, ister bir tarlanın ortasında, isterse bir apartman dairesinde yaşıyor olalım, yaşam verdiğimizle hatırlanacağız, aldığımızla değil. DeepUnknown olarak sizlere yalnızca bir belgesel sunmuyoruz. Aynı zamanda doğanın eski bir hikayesini hatırlatıyoruz. Sessiz, derin ve unutulmuş bir hikayeyi, bir elementle başlayan, bir medeniyetle şekillenen ve belki de yeniden yeşerecek bir döngüyü, fosforla yazılmış bu yaşam kitabının her satırında biz de varız. Ve son cümleyi nasıl yazacağımıza sadece biz karar verebiliriz. DeepUnknown sizlere ve ailenize sürdürülebilir, bilgeliği hatırlatan bir gelecek diler.